Evet arkadaşlar, motorumuz Asya Panter. Asya Panter'dir. Bunun arka motosiklet motorunda şanzımanlı olduğu için çabuk arıza veriyor. Ve biz bunu çelik jant modeli bir motor alarak sıfır yerine montajını yaptık. Bunu çoğu arkadaşımız fazla e, bilgisi olmadığından dolayı uymaz diyerek geri gönderiyorlar. Bu motorlarda iç sensörünü değiştirdiğimiz takdirde, yani farklı altmış dereceye çevirdiğimiz takdirde otomatikman motorumuz çalışıyor. Ve renkleri de bu şekilde kodlamasını yaparsak, tabii ki her motorun kendine göre bir kodlaması olur. Bu şekilde misal bu motorumuzda kalın kablolar mavi ile sarı, sarıyla mavi olarak değiştirdik kalın kabloları. İnce kablolarını da bu şekilde mavi ile yeşile değiştirerek gördüğünüz üzere gayet güzel bir şekilde çalışıyor.